Abi sanat manat falan arkaya. Çok iyi ya seviye. Bu şey Ebu abi şey gibi bekarlar vedada kadınların gelmiş e, çıplak erkek, yağlı erkek danslar ederler ya, onun gibi böyle.
Ya. Öncelikle Bekarlığa Veda Partisi diye bir şey yok.
Kanka ne, ne bileyim işte marjinallik de var yani.
Öyle bir E, dizilerde, dizilerde, filmlerde falan filan veyahut da
He işte oradan görüyoruz. Zaten normalde ben nasıl göreyim oğlum bekarlığa ben nasıl veda edeyim?
neyse.
<clears throat>
Merhaba chat. Merhaba.
Ne yapacağız? Biz hep bekarız. Hmm. Ben oha lan Chips abim bile sucuklu yumurta yapmış. Abi ne yaptın? Aa.
Allah'ım ya Rabbim.
İçine mi düşürdü?
Aa yumurtalı telefonlu sucuk oldu lan.
Aa, telefon hep yumurtanın içine düştü.
Bir şey olmaz ama ya ıslak mendille silinir.
Ay. Oğlum o telefon yumurta kokar lan.
Aa, bu yine mi kandırdı lan milleti? Kanka bu millet salak. Ulan adamın sizi
Ya
Ekmek banarız telefona ekmek.
kandırdığını adamın kendi ağzından duydunuz. Yine inanıyorsunuz, yine inanıyorsunuz. Ama Allah'tan anime yani. Gerçek dünyada böyle bir saçmalık olmayacağı için.
yok oğlum.
Hani düşünsene.
Realde böyle bir şey olması için
Yok abi zaten
Yani
ülkenin içinden geçmeleri lazım kanka.
masal bu, inanılır mı?
aynen öyle. Allah
Yok.
Ananın amı.
Oo bir şey değil mi? Şükrü abi bayağı kilo vermiş lan.
Ne yaptın oğlum? Ateş mi ettin? Ananı s-
Evet. Ne oluyor lan?
Spor falan yapıyor.
Ya kedim mi var derdim var abi.
Abi ortalığın amına koydum bu
Kedi almayın ya.
Düğün
arada ya.
Kedi sahiplenmeyin de
manzarası makara mı bu arada?
Kanka çok iyi ya.
almayın da bırakın ya kedi falan olay.
Ama abi top seviye her zaman Berklip Tepe'dir ya. Bak açacağım şimdi size.
Evet.
Ya, ya oğlum evet.
Bekleyin. Berklip Tepe. Kaç? iki bin yirmi birdi kanka. Bak kanka.
Ha.
Herkese merhaba.
Abi şu manzaraya bakar mısın ya?
Aa bu arada evler şey pencere yapısı benziyor adamla.
He aynı şeydir. Metropolde oturuyordu zaten herhalde. Oğlum şu ayarları az mı yapmadık amına koyayım? Oğlum baksana manzarası süperdi. Bir de bunun e, şeyi vardı. Gün doğumu falan vardı. Berk abiye ne oldu ya?
Herhalde ya- yavaş yavaş tekrar yayınlara dönmüş.
Ha.
Bilmiyorum.
Oğlum ne izlerdik bu arada lan?
Vallahi.
Olaylarını. Sını sikti piyasanın ya. Allah bak kedi medi boş iş yani.
Dedem Etmesin diyor.
Pardon pardon. Pardon.
Saygılar sevgiler.
İkinci katta, ikinci katta.
Sal sal. Beni sal, kendimi kaldırırım. Beni sal.
altı bin saat P U B G deneyimi iki kere yaşamışım.
Boşlar yok.
Beni vurdu. Yerdeki vurdu diye vurdu kanka amına koyayım. Oğlum bir şey söyleyeceğim. O tuvaletten adam çıktı ama Burak. Nasıl oluyor?
Orospu çocuğu ya. Var ya Burakan var ya,
O bana ucu değerse.
Aha.
Burak'ın ahriyi sikmiyorsa bir şey bilmiyorum bak.
Ebu abi alır bunu.
Abi beni bırakın ya. Vallahi beni bırakın ya. Beni bırakın oğlum bak gerçekten iyi değilim ya.
Şimdi bu hurmalı. Hurmalısını içiyorum. Hayır ya hiç güzel değil.
Hurmalısı içiyorum.
Oğlum bu ne lan? Oğlum bu çıkmış ki şeyden ya. Kek... Keklikten çıkmış bu. Ya bu da çok kötü. Ne alın şunu ya.
Ananı sikeyim, kusacağım şimdi.
Ay oğlum abi var lan kız Pali.
Biz harbi videolara koyarken tam orayı kesiyoruz ya. <laughs>
Pali tam kusma sahnesini keseceksin evladım ya.
Endonezya'da bu şekil boğulan birini görürsen asla kurtarmaya çalışma.
Yardım etsenize oğlum.
Köylüler bu duruma sadece gülüyor.
Neden gülüyorsunuz?
Çünkü sudaki boğulma numarası yapan bir timsah.
Komik mi o?
Dikkatli bakarsan pençelerini görebilirsin. Endonezya'nın tuzlu su timsahları insan
Ne? Ananı sikeyim.
Ben de adamlara söyleyecektim gülüyorsunuz diye.
Oğlum harbi puşta bak. Adam bol timsaha bak bir boğulma taklidi yapıyor lan.
Evladına bak. Amına kodumun Renekton çimende bekliyor. Bak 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 piçe bak bak bak. Akıla bak lavuk, nereden öğrendin, sana kim öğretti bunu? Ha? Amına kodum. Nereden bilebilir ya bunu? Piçe bak. Oo, insani duyguları falan biliyor. Aa diyor bak birini boğulurken görmüş demek ki şerefsiz aklına tutmuş. Demek ki bana bunu yardım ediyor.
Oğlum aklı var mı?
Ben o zaman bunu yapayım da bana gelsinler de.
Bizden zeki lan bu hayvanlar.
Bak oğlum var ya.
Hazret ne? Hazreti Kutsal Süper Kahraman Yüce Başbuğ Başkumandan İmam Mareşal Halife Bin Süvari Ninja Komando Samuray Kung Fu Üstadı Kral İmparator Bordo Bereli Gazi Gözde, Gözde Hazretleri diyeceksiniz.
Ne?
Ne oluyor ya?
Dondum kaldım.
Ben de o nefes ben oy.
Klik klik bum ne yapan beyarrak.
Bum be yarrak. Aa ben.
Yapmıyor mu şu anda? Tamam, sola yap, sol yap. Tamam ben yönlendireceğim yine seni. Ananı sikim bir şey var kanka. Sakince yavaşça sola çevir.
Kanka şu pozisyonda.
Yayıncı.
Kanka şu pozisyondayım, anladın mı? Bana gelmiş diyorlar ki Begüm korku oyunu oyna. Abi ben şununla bile korkuyorum, şu pozisyonda oynuyorum. Ben bu oyuna nasıl devam edeyim?
Gördüm bu piçi.
Seni. Ay sikerim. Oğlum. Oğlum.
Kanka bir şey diyeyim mi? Yalnız bu da oynanır Fall, Fall Guys. Ananı satayım.
Görmedim bile.
Kanka ben şu an altıma sıçmıştım.
Orospu evladı. Kalbim gitti.
Kulaklığım kırıldı lan.
Ana.
Benim kulaklık da öyle gitmişti bu arada.
Aa! Oğlum durduğu yerde kulaklık kırıldı lan.
Nazardır abi, nazar.
Ana çevirme. Çevirme egzozu yeni taktırdık. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Oha.
Ya eyyühellezine amenu duhulu fissilmi kâffeten ve la tattabi'u hutuvati'ş-şeytan.
Abi sen
İnnehu lekum aduvvun mubin.
Ananı sikeyim.
Aa
Çalıştı lan. Aa, hiç denemedik bunu ya.
Oğlum çok iyi okuyor bu arada lan. Bizim camideki imamdan daha iyi okudu bu arada.
Ama geçti.
Allah kabul etsin kardeşim.
فَعْلَمُوا اَنَّ اللّٰهَ عَزِيزٌ حَكِيمٌ. Çevirme böyle geçiliyor işte arkadaşlar.
Amına soktuklarım. Allah yok diyenin amına koyayım bu saatten sonra. Al izledin.
Ateistler bunu da açıklasın. Hadi bakayım.
Kalabalık. Ben kalabalığı seviyorum. Ulan benden ayırdınız mı?
Ya Ertan amca. Ertan amca habersiz çekim istiyor.
Kimi çekiyoruz habersiz?
Aa sürekli selam söyleyen.
Başladı. Abi güneş doğdu sandım kalktım meğer yayın açmışsın amcık.
Amcık.
<laughs> Sen var ya. Sen amına güzel buseler kondururdun da evliyim biliyor musun? <laughs> Allah'ın malı.
Tamam tamam dur aldım.
Beni anlamadı mı acaba?
Elbow girdi biri.
Bana bekle biliyor musun? Sıfır can. Bir can yani. Tam bir gerçek bir can. Ölecek ama.
Abi Manita'nın annesine bayram mesajı...
Oha kamerayı düzeltmiş abi.
Harbi lan ilk defa.
Oğlum yeni kamera mı aldın bu abi?
Aa baskılamamış
Attım beni engelledi, sence ne yapayım? Manita'nın annesini mi sikmeye kalk? Ne yapıyorsunuz? Bağırmak istemiyorum ama yani bağırtıyorsunuz. Manita'nın annesinin mesajının ne işi var? Cihan!
Hastaneye.
Ya hastaneye gitsem ne yapacaklar ki?
Şey yap, kolonya sür.
Ananı sikeyim.
Abi sen ne yaptın?
Yaktık adamı.
Bir de hala devam ediyor, gözünü oluyor.
Özellikle yarın otuz bir çekimine gideceğim İstanbul'a, tamam.
Sıkıntılı yere buradan staja dönüyoruz işte.
Dönmeyeceğim o staja ya.
Çok komik bu Çağrı abi bu yayınlarda ya.
Oy.
Ananı sikeyim.
Nasıl, nasıl oldu? Nasıl oldu bu?
Amına koyayım bari bir iki dakika geçseydi ya. <laughs> on saniye sürmedi.
Dönmeyeceğim o staja ya.
Dönmeyeceğim o staja.
Şu ses keşke.
Ananı sikeyim.
Yalan neredesin?
O ses neydi lan?
Abi. Ya amına koyayım. Ne oldu lan, yaşıyor muyum?
Ne oluyor lan, yaşıyor muyum?
Diyor ki çocuk bana, abi diyor evde yemekleri sen mi yapıyorsun diyor. Ulan oğlum ben yapmasam evde çocuklar var. Hastaneye yirmi dakika yirmi beş dakika. Hemen zehirlendik bilmem ne. Hem arabayı süreceğim hem hastaneye gideceğim, çocukları götüreceğim, zorlanırız. Onun için yemekleri benim yapmam lazım. Aşkım şaka yapıyorum ha. <laughs> İzliyorsan yayını ses açık da diye dedim.
Şükrü Şükrü isimli biriyle çıkar mısın? Uf.
Aa!
Mira. Mira mı kız? Şehir hastanesinde kanka. Nasıl bir isim amına koyayım?
Oğlum sana ne amına koyayım? İsmin azgın
Niye amına koyayım? Mantıklı kanka. Şehir hastanesi ne alaka amına koyayım? Ben de Eskişehir Devlet Hastanesi koyayım. Böyle şey mi olur amına sikeyim? Hastane hastane dolaşamam amına koyayım. Yiğit sen acaba adem koy kanka.
Ben onların annesiyim.
Maşallah genç yaşta vermişsin.
Evet ya. Annenden örnek aldım verdim. Ya bekliyor hala orada.
Güzel güzel. Yayın süresi Uzuyor.
ya.
Hayatınıza böyle giriş yapsam ne yapabilirsiniz?
Ay.
Gel buraya.
Ay. Yapma gelme gelme.
Gelme gelme.
Düştü düştü düştü.
Aa!
Bir şey söyleyeceğim.
Aa, bunun ayrısını yapmışlar bu arada. Çok şükür oldum ya.
Ya. Anasını siktiğimin çocuğu. Sen tilt olamazsın. Ne oldun da sen tilt oluyorsun amına koyayım. Bir şey olmadın sen. Egonu sikerim senin. Ego yapma. Bir sikim değilsin sen. Hiçbir başarın da yok. Ezik herif. Yazı yazma.
Oğlum bu abi ne zor buluyor lan.
Bak beni mahcup ediyorsun yayında izleyicilere.
Ben ağlayacağım şimdi.
Annene
Millet öldü, bu adam benim feneri kim aldı diyor amına koyayım ya. Feneri sikeyim.
Hangi bölüm lan?
Bak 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 bak.
<laughs>
Ya ilkte de gitmeyeyim abi. İlkte gidersem...
Anam anam.
Ne oluyor?
<laughs> Abi. Abla ne yaptın? Oğlum bu map geri mi döndü?
Ha ben geçiyorum.
Bir düşman kaldı.
Üçü tamam.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Dördü tamam.
Lol ne shot.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Hemen geliyor. Dört tipe eklentisiz kanka, bak bunu kimse yapamaz.
Onu amına koyayım abi.
Aç ultini.
Çok zor Ya.
Açtı. Sen de açtın. Jinx iki göster gücünü. Herkesin tek yemesi lazım lütfen. G G. Aç ultini.
Siktir.
Açamadı.
Ah! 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 Abi! Abi! Ananı avradını. Ananı avradını. Levo abi. Yemin ederim kırmıştım kanka. Vallahi kırmıştım. Kendimi yerlere atmıştım. Koltuğa ikinci yumruğu çakacaktım yani. Adam barfix ses çekecek ama.
Artı elli D P'ydi gerçekten.
Enti kanka enti. Senden daha iyiyim ama.
Dur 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 dur.
Aa geldi geldi geldi.
Eren bir Yumruk at ölür.
Abi onu nasıl?
What the fuck amına. Oyunu da bok ettiler ya.
İyisin. İyisin, iyisin, iyisin.
Ghost serbest. Ghost serbest. Mami tek kalmış.
Hadi Sami.
Abi koltuktan geri gitsem.
Ne olur ya Rabbim, ne olur bana bir güç ver, bir kudret ver ya Rabbim, ne olur.
Daha demin motorcu abi olmuştu abi.
Ne olur ya Rabbim ne olur.
Harbi.
Ne olur Allah'ım ne olur. Ne olur ya Rabbim ne olur.
Ne olur ya Rabbim ne olur.
Ne olur Allah'ım ne olur.
Ne oluyor oğlum?
Ne olur Allah'ım ne olur.
Sana sıkıyor, sana sıkıyor, kaç, sana sıkıyor.
Bana sıkıyor abi, evet abi bana sıkıyor, ne yapacağım?
Sana sıkıyor. Kaç kaç durma.
Abi söyle, söylesene sıkmasın. Abi söylesene sıkmasın.
Tamam. Söylüyorum.
Abi önümüz boş mu önümüz?
Önün ee, boş.
Euro Kürdistan'a çarptım.
Ay yerde tabak var, onu bir alayım ben.
Aa. Abi sen dantelli don mu giydin ipli?
Böyle Niye, niye burada durdurdun kanka adamı?
Yok oğlum, ipli don giydi zannettim ben. Ahmet abinin.
Tadını bilenler bir kalp atsın lan oraya.
Abi dua lazım. Tabii izleyip de abone olmayan orospu çocuklar var. Onlara hiçbir şey demiyorum.
Anne bitti. <sighs> Çatala bak.